Abdest belli organları usulüne göre yıkamaktan ve meshetmekten ibaret bir temizliktir. Bir ibadet ve itaattir. Abdeste güzel oluşundan ve temizliğe yardımcı olmasından dolayı vuzu adı verilmiştir. Abdestin manevi birçok faydaları ve sevapları olduğu gibi maddi olarak da pek çok yararları vardır. Vakit vakit abdest alan bir Müslüman temizliğe riayet etmiş, temizliği alışkanlık haline getirerek kendisini birçok hastalıklara sebebiyet verecek kirli hallerden korumuş olur. Abdest üzerine abdest, nur üzerine nurdur buyurulmuştur. Bir hadisi şerifte şu anlamdadır. Her kim emrolunduğu gibi abdest alır ve emrolunduğu şekilde namaz kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. yüz otuz yedi. Namaz gibi bir kısım din görevlerini yerine getirmek için abdest almaya gerek vardır. Bu görevlerden her birinin yapılması abdestin bir sebebidir. Abdestsiz bir kimse namaz kılamaz, tavaf edemez, bir mahfaza içinde olmaksızın Kur'an'ı tutamaz. Kur'an'ın tam bir ayetinin veya bir kısmının yazılı bulunduğu bir levhaya el süremez. Bunları yapmak haramdır. Fakat Kur'an-ı Kerim'i ezber olarak veya karşıdan mushafa bakarak abdestsiz okuyabilir. Aklı olan ve bülûğ çağına eren ve suyu kullanmaya gücü yeten her Müslüman gerektiği zaman abdest almakla yükümlüdür.